Bir bak dışarıdan da muhtar nasıl? Cam boyu nasıl?
Şimdi devlet bize güzel bir şey yaptı. Yani bu kadarını da beklemezdik.
Tamamdır.
Bu kadarını da beklemezdik.
Nasıl
Bundan iyisi olur mu? Eski yani depremdeki kepen evlerimizde bulunmayan bir malzeme. Bunu inkar eden...
Şu altlara da bak muhtarım. Kontrol et sana zahmet.
Buyurun. Mükemmel. Eski yıkılan evlerimizde böyle bir dolabımız yoktu.
Tamam.
Evlerimiz çok güzel. Devletimize çok sağ olun.
Eksiksiz.
Burası mutfak.
Evet.
Burası salon değil mi abi?
Evet.
Salon.
Çocuk odası.
Çocuk odası.
Burası.
Tuvaletimiz.
Tuvalet.
Odanın biri orada.
İkinci oda.
İkinci oda. Nasıl muhtarım, beğendin mi?
Bunlar iyisi can sağlığı. Yani daha önceki yaşadığımız evler böyle değildi.
Allah hayırlısıyla yaşamayı nasip etsin.
Allah hayırlısını kısmet etsin yaşayanlara.
Şimdi burada eskide 3500 dönüm meramız var.
Evet.
Bu meranın içinde ev yapacağını kimse tahmin edemez yani bu hale geleceğimi. Ve şimdi bu mera dediğimiz mallar yaydığı yer bize mesken oldu.
Eyvallah.
Sağ olsun devletimiz hiçbir şeye üçe beşe bakmadan insanları konut yaptı. En iyi şekilde öncelikle reisimizden muhtara varanaça herkese teşekkür ederim.
Evleri nasıl buldun amca?
Çok mükemmel bir yapı. Emin olun bir yani kendi önce oturduğumuz evler böyle bir yapıya sahip değiliz.
Böyle.
Dolabından tut, lavabosuna kadar böyle bir şey yoktu. Tahmin edemezdik bileni.
Hı hı.
Tahmin edemezdik. Yani tarih yazsaydı biz yalan derdik bu tarihe.
Ya
böyle bir şeyle karşılaşacağımızı. Hem depremde hem devletin bu kadar elini taşın altına koymaktan. Nereydi?
Şu an.
Şimdi burada bizim yuvamız oldu.
Ev hak sahibiyim.
Evleri nasıl buldun?
Evler çok güzel. Allah razı olsun devletimizden. Dolaplarımız, şeylerimiz çok güzel. Allah düşürmesin devletimizi. Nisan'ın sonunda inşallah. Evet, taşınacağız.
Çok güzel. Eski oturduğumuz köy evlerinden çok çok daha lüks.
Nasıl buldun evleri?
Mükemmel diyebilirim. Eskiden bu teknoloji, şu gördüğünüz evler gibi evlerde oturan yoktu Hatay yöresinde. Ya burası meraydı, devletin yaptığı şu işlere bakabilirsiniz yani. Meraydı, ev oldu yani.
Nasıl buldun?
Vallahi ya hayal edemezdik böyle bir şey biz.
Orası şey
Çok mükemmel. Böyle bir yapı hayal edilmez. Allah razı olsun devlete.
Allah devletimize razı olsun.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Valimiz de bin kat Allah razı olsun. Yapacak.